Beni çekiyorlar.
Su savaşı mı yapacaksınız?
Evet.
Tamam, sizi çekeceğim. Nasıl beyazlamış anne yeri.
Şey olmuş da şu şeyler hiç lastikleri iyi yıkamamışlar ki.
Evet. Nerelere?
Şunları deterjanı sürüyor.
Ha.
Ya gelin, dur dur. Tutayım.
Beraber tutun, öyle uğraşma. Orada doldursanız nasıl götüreceğiniz de?
Ya şimdi nasıl olur biliyor musunuz? Bunu götürüp ne şeyde Ekrem abi söyle. Getir şunları da doldurun.
Yatır yatır Nur. Çeşmesini yukarı getir.
Boşaltın şu bidonlarla. Bir dinle beni.
Ha.
Boşaltın şu bidonlar da dolu olsun işte.
He, üstünden boşaltırsın.
Boşaltırsın üstüne geri doldursun orada.
Öyle yapacağız yenge.
Senin aklın iyi yetiyor da bu orada kaldırılır da 300 kiloyu kim kaldıracak da burada?
Kalkmaz zor olur. Boş kaldıramıyoruz ya. Zaten orada dolduracağız yenge.
Arabanın içini mi diyorsunuz siz?
Tutacak yeri bile yok. Alıp balkona nasıl koyacağım
Şunu şunu.
Şimdi arabaya doldurup koysak da oradan nasıl
indirip?
Bunu doldurursak
koyacağız?
Arabadan indirip oraya koyamam, konulmaz bu.
kalkıp bir şey koyamayız.
Arabayla niye arka arkaya yanaşamaz mısınız beraber?
Yenge onun üzerine bidon olsa kalkmıyor kalkmıyor.
Korkuluk var ya balkonun kenarında.
Tamam siz bilirsiniz.
Hadi yürü. Sen onu bana bırak. Sen şeyler al.
Maşallah. <laughs>
Bana mı diyor?
Evet.
Anca öyle diyor.
Hava kaç derece bugün?
Ben diğer şey ne diyor? Ay.
Bu da gözlerim ya.
<laughs>
Ha, gözlerim yanıyor.
Gözüne niye sürüyorsun sen de?
Üstlerine sürüyor. Sen bizi niye çekiyorsun şimdi?
YouTube. Hello de. Günaydın. Pek kıymetli sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Girişi biraz erken yaptığımın farkındayım ama bugün neredeyiz? Ayaş Sinanlı kasabasından merhabalar efendim, merhabalar. Bugünkü vlogumuz evden değil Ayaş kasabasından başlatıyoruz. Burayı böyle arsa olarak aldık. Hobi bahçesi diye çevirdik. Hobi bahçesinden bitkiler yetiştirdik derken hobi bahçelikten burası çıktı. Burası bizim her hafta geldiğimiz bir normal standart bahçeye dönüştü. Ekip biçtiğimiz meyvelerimizin olduğu bir bahçe oldu. Size dışarıyı da göstereyim bahçenin falan. Hatta evi de göstereyim. Şöyle şöyle kapıdan girişimiz bu şekilde. Orada kızlar su savaşı yapıyor. Efendim şuraya çıkarsak. Şurada annem dut kurutuyor. Burada çok güzel bir dut ağacımız var. Böyle bir oturma alanı. Şöyle arkaya doğru ilerliyor. Orada normal bahçemiz var. Ay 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 şurayı deviriyordum. İçeriye girdiğimiz efendim burada bir oturma alanı. Burayı yeni yaptırdık. Burası kapalıydı. Kapıdan içeriye giriyoruz. Burada bir oturma alanı. Selin.
Sonra burada böyle bir oturma alanı, karşısı burası mutfak olarak ayarlandı. Şöyle bir banyo. Gerek yok burayı çekmeye. Burada bir ulvi bir görev olarak geldik buraya. Ulvi bir görevimiz var burada. Ulvi bir amaç uğruna geldik. Efendim, geldik dün akşam. Sürekli yanlış yere bakıyorum, kameraya bakmıyorum. Dün akşam geldik. Arabayı yıkadık. Akşam geç saatler oldu. Çekemedim çok fazla ama yine çektim bir takım şeyler. Arabada bir şeyler dökülmüş, garip garip şeyler. Bir çektirdik, sapsarı kıpkırmızı su geldi. Sanırım bizden öncekilerin, annem diyor ki sanırım diyor cinayet işlediler falan dedi. Bilmiyorum, şüpheli, muamma. Aşağı tarafa dayım ev aldı. Ev yaptırdı. Oraya temizliğe gideceğiz. Şöyle küçük çaplı bir alan. Kendilerince bir şeyler ekip biçiyorlar. Şurada babamın kömürlüğü var. İçeride aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Böyle arka tarafa gidiyoruz. Burada kirazlarımız var. Vişne de olabilir, bilmiyorum. Şu kuzenimin evi, teyzemin kızının. Şuradaki gri yerde dayımın yeri. Orayı da yeni yaptılar. Bugün oraya temizliğe gidiyoruz. Böyle bir alan. Konya Ovası gibi geniş. Ne bileyim böyle börtü böcek değil, ağaç. Sonra buralardan hep su taşırdılar. Taşırdılar. Dayımın suyu yok da temizlik için oraya su götüreceğiz. Böyle bilmem bir şeyler, yeşillikler falan. Şurada babamın kendi yaptığı salıncak var. Babaannem düşmüştü bundan, çok komikti. Şöyle dutlarımız var. Aşırı güzel bunun tadı. Burada da küçük kızlar su savaşı yapıyor. Cılkı çıkmış.
Kimi çekiyorsun?
Çek beni. Biri geldi ayol.
Hayır, açma. Ah, elim acıyor. Elim acıdı.
Birbirinize kaçsanıza. Hayır, açma kapağını. Kaçsanıza birbirinizden, kovalasanıza ya. Böyle su savaşı mı yapılır? Ayol bilmiyor bunlar ya. Biri birine sıkarken diğeri duruyor bekliyor. Hayır. <laughs> Bakın size şöyle göstereyim. Şu az önceki bizim bulunduğumuz bizim ev. Şu mavi kuzenimin evi. Şuradaki beyaz arabanın olduğu yerde dayımın evi. Şimdi evden bulduğum bir terlikle yürüyerek oraya doğru gidiyoruz. Efendim buraya da geldik şimdi. Buranın da şöyle bir manzarası var. Dediğim gibi apaçık. Şöyle daha da olmasa İstanbul'u göreceğiz, Isparta'yı göreceğiz o taraftan. 3 tonluk bir bidonla su getirdiler babamlar, dayımla. Temizliğe başlanacak.
Buralarda yok mu doktoru?
Evet. Dur beni.
Böyle. Burası da dayımların. Şu an hala inşaat halinde. Yeşillik çok güzel görünüyor camlardan ya.
He? O da değil.
Şöyle dursun bu da.
He.
Tamam.
Da suyundan öldüydüm ben.
İyi.
Aydın'dan mı geldi lan?
Ekrem abinin kızıyla
Haydi geldin lan kalk da gel.
Açamadık ya.
Gelin.
Ver ben çalayım ver.
Vallahi bu bardak hepsinden iyiymiş lan.
Ne ettiniz?
Al Fahri abi. Doldur doldur iç. Kucağına al kucağında tut kucağında tut şurada.
Yok kız anlamaz o kendi akıttığı sudan anlamaz.
Yine gerek yok şimdi şey.
Yok la yok şimdi azalır şimdi su azalır.
Bilmiyorum oraya kadar.
İnmez inmez sen alın kucağında tut.
İyi şöyle bir durun bakalım. Çekilin.
Tamam.
Alın işte.
Ne oldu bu
Kavlamıyor. <laughs> Kavlatayım dedim de. Heh, buldum bir yer. İyi güzel kavlıyor.
Bu akıyor mu? Ya tuvalet de kullanmıyor. Yeter ya. Yeter ya.
Evet, buraları yıkadık. Şimdi de çoraplarımı çıkarttım. Sen nereye gidiyorsun onunla? Ne yapacaksın?
Semaverim çok olacaktım demin.
Ha.
Babam arabaya bak.
Kolay gelsin kızlar.
Sağ ol.
Kolan dökülecek Zeynep. Hem kola içip hem iş mi yapıyorsunuz? Cevap da verilmiyor bana burada. Burada da ev süpürülüyor bir taraftan.
Misafirler daha yetmedi ki evde.
Yok.
He. Şu duvardan duvara.
Onun orada.
Ceva. Şöyle bir şey yani. Şu kadar bir şey. Orada küçük göründüğüne bakmayın. Şu kadar şu an. Anne acil gel.
Oy ben de acı geldiğince ne oluyor diyorum ya.
Anne acil gelince başka ne olabilir? <laughs> Gidiyor yavaş yavaş.
Nereye gidecek? İlaç sıkacak. Ma uçtuyor vallahi.
Atıyor ki Allah.
Hı, yürü git. O gitti galiba, yürüyemiyor.